Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani Google'da Dino Zoo diye bir oyun var ya, onun üç D'sini oynuyoruz. Çok komik ya. Müziğini kapattım oyunu. Bu ne ya? Çok zor lan. Diğerine göre çok zor. He, çok zor çok. He. Bak şöyle şöyle. Olmadı. Google'un oyunu zaten ya. Müzik olsa telif bilemeyiz, Google'un oyunu. Ya yine olmadı. Ay. Çok zor oyun arkadaşlar. Olmadı yine. Çok zor arkadaşlar ya. Olmadı. Yine olmadı. Ya olmadı. Evde tek kalsam da bu arada siz varsınız yanımda. Tek değilim, siz varsınız. YouTube yanımda. Telefonla oynarım, sıkılmam hiç. Siz, siz varken hiç sıkılmam abi. YouTube'a zaten iki ay önce başlamışım. Biliyorsunuz zaten. İlk videoma girersiniz, sekiz Şubat'ta çektim. Nisan'da geçtik. Hiç YouTube bırakmayacağım ki ben ya. Bir tane şak şaka videosu var. Yeter YouTube bırakıyorum. Annem babamıza yok. Annem babamız bir Nisan şakaları yaptık. Var. Bak bir Nisan şakası annem babamızdaydı. Yeter YouTube bırakıyorum videosu size şakaydı. Bırakmam ben ya. Niye ben YouTube'u bırakayım? Çok uğraştım videolara. Aha yapıyorum. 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 Olmadı. Ya. Şarjı kaç? Zaten öyle. Bakayım elli bir. Tamam. Koş koş ya. Dinozor nasıl koşsun? Yürü. Yürü o zaman diyeyim. Yürü yürü. Çabuk çabuk.
Çok zor arkadaşlar ya. Bu ne ya? Olmadı yine. Olmadı yine. Aa, çıldıracağım. Yine olmadı. Ul artık be arkadaşım, olmuyor ki ya. Niye olmuyor ki? Bilmiyoruz. Bu arada yirmi üç Nisan'da ne şarkısı? yirmi üç Nisan şarkımız çıkıyor. Yeni şarkı. Çocuklara özel bir şarkıdır ya. Olmadı yine. Yeter yani ya. Tövbe estağfurullah ya. Olmadı aga be. Burası işte zordu. Arkadaşlar çok zor bir oyun ya. Ben bu oyunu bitiremem ya. Çok zor ya. Geomet Das Light çok basit geliyor artık. Bitirebiliyorum. Çok yani videoda sadece bitiremiyorum ya. Yani. Bu arada hiç ay video gelemeyecek diye bir gönderi yapmıştım ya. Üç gündü. Pardon ya. Pardon arkadaşlar, yanlışlıkla öyle yazdım. Ben eskiden de o kadar her gün çek her gün video çekmiyordum. Short çekiyordum. Artık hep gelecek ya. YouTube YouTube'u sanki bıraktık ya. Hep short çekiyorduk. O kadar çok az vardı ki. Baba ve kardeşçilik çok uzun zaman, bir hafta sonra gelmiş olabilir yani. Ondan dur. on dört Şubat. Harbi. yedi gün sonra gelmiş. Bir hafta video çekmemişim, short çekmişim. on dört Şubat. Daha sonra hiç video çekmemişim, short çekmişim. Çok saçma ya. YouTube bırakmadım. Hiç bırakmayacağım. Ya yine olmadı. Aa, yeter. Olmadı yine. Bak bıktım ya.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor işte. Bitmez bu. Game over. Oyun bitti demek. Orada yazıyor çünkü ya. Çarpmadım sanırım. Kendi kendini öldürdü. Olmadı yine ya. Olmadı kardeşim, ol artık ya. Bitirene kadar oho. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bak bir şey söyleyeceğim. Biz bir kere dedim mezarlığına gidebiliriz. Videosunu da çekebilirim. <laughs> Çok dedemin öldüğünü de görebilirsiniz yani.
Abi, biz annemle resim çekiliyoruz.
Heh. Ne yapayım?
Geldim geldim.
Ben sonra çekilirim. Ne? Hayır. Durun arkadaşlar, ben hemencik geliyorum. Hadi devam. Çok kastı çok. Ya bu ne ya? Olmadı yine. Aa, yeter ama. Olmuyor be. Of. Kolay bir şey verin de. Yok yok, olmaz bu oyun bence. Olmaz. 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 Yine olmadı ha. Bence oyunun sesini dinleyin. Neyse telif yemeyiz. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.